İyi başlayalım. Deneyimizi önce bir normal kumaşla bir ölçümüzü yapalım. Hadi buyurun. Çocuklar, şu an zaten ilk denememiz normal. Kumaş örtmeden yaptık, ölçümüzü yaptık. Şimdi normal kumaş, yani hiç içinde hiçbir şey yok. Onun ilk kumaşımızı yapıyoruz. Yani hiçbir şey yok. Normal kumaşımızla ölçümümüzü yapalım. Evet. Evet. Bir dakika. Evet. Şimdi biz bu bentonit kilini araştırdıktan sonra özellikle Batman yöresinde yoğun bir pekmez üretimi var. Bu pekmeze o rengi katan, o şeffaflığı veren bu aslında içine konulan bentonit kiliymiş. Yani biz bilmiyorduk açıkçası bunu. Bu şekilde onu da fark etmiş olduk biz. Tamam. Kullanım alanları olarak özellikle hastaneler, birinci önceliğimiz hastaneler, bu itfaiye elemanlarının giydiği elbiseler ve özellikle radyasyonun yoğun olduğu bölgelerde bu üretmiş olduğumuz proje ve bu bentonit kilini eğer uygulayabilirsek muhteşem bir etki yaratacak. Deme vermiştim, yani sen anlatacaksın diye. Özellikle ölçüm ikinize aitti. Ölçümleri siz yapıyordunuz.
Bizim fikrimiz şu şekilde, benim amcam radyoloji teknikeri, uzun süre radyasyona maruz kaldığı için vücudunda, yüzünde lekeler oluşmaya başladı. Ben dedim ki acaba ona yardım edebilir miyim? Sonra öğretmenim geldi bana, dedi ki TÜBİTAK var, yarışmaya acaba bir projeyle katılabilir miyiz dedi. Dedim hocam ben yapabilirim bunu bir araştırma sonucunda. Tesadüfen araştırmalarım sonucunda bentonit kiliyle tanıştım. İçindeki mineralleri araştırdım, buldum. Bunun sonucunda radyasyonu önlediğini fark ettim. Sonra da amcam için bir yararlı madde oluşturmak istedik. Yani bir örnek olarak yelek olabilir, önlük olabilir, bir maske, bir bone olabilir diye düşündüm.
Ölçüme geçiyor. Yani kademe kademe yapıyorsunuz. Biz bunu örneğini sınıfta, laboratuvarda bol bol sizinle yaptık.
Bentonit kilinin içindeki mineralleri araştırdığımızda radyasyonu önlediğini tespit ettik ve bunu bir projeye aktardık. Bu projede olmaktan dolayı ben de gururluyum, mutluyum.
Çünkü o madde mineral oranlarını çok iyi belirtmelisiniz. Bunlar bizim için önemlidir.
Okullarımızda bilimsel araştırmalara yönelik işte Teknofest, Deney Yap, bir de TÜBİTAK'ın düzenlediği yarışmalara öğrencilerimizin başvurularını yapıyoruz. Bu konuda öğretmen arkadaşlarımız gayet duyarlı ve projeye destek veriyorlar. Bulunduğumuz bu projede 2204 TÜBİTAK Ortaokullar kategorisinde başvuru yaptık. Projemiz Batman'da birinci oldu. 18. Van TÜBİTAK bölge finalinde bölge birincisi olarak 25 Mayıs'ta Ankara'da bölgemizi temsilen biyoloji alanında bentonit kilinin radyasyonu önleyici etkisi altında projemizi orada sergiye sunacağız.